Chip Test Merkezi'nden herkese merhaba. Philips'in kısa bir süre önce bizim de yerinde takip ettiğimiz bir etkinlikte tanıttığı yeni monitör ailesi artık yavaş yavaş piyasaya girmeye başladı. Yakın zamanda yeni aileden tasarım odaklı modellerle beş K çözünürlüklü yeni monitörü de inceleyeceğiz. Açılışı ise yeni ailenin en büyüğü olan kırk üç inçlik B D M dört bin üç yüz elli U C modeliyle yapıyoruz. Philips'in özellikle profesyoneller yani ofisler için geliştirdiği bu monitörü özellikle dev yapısıyla göz dolduruyor. Televizyon boyutlarında bir monitör olan Philips B D M dört bin üç yüz elli U C bu büyük ekranında dört K çözünürlüğünü bizlere getiriyor. Bu sayede özellikle video montaj işleriyle uğraşan C A D mühendisleri ve grafik tasarımı ile ilgili kullanıcıların beklediği büyük boyut ve yüksek çözünürlüğü bir arada sunan monitör tasarımıyla da bir o kadar güzel görünüyor. İnce ekran çerçevesi ve her iki kenardan uzayan gümüş renkli metalik ayakları ile birlikte güzel görünen monitör özellikle arka kısmında bulundurduğu geniş bağlantı desteğiyle de profesyonel ihtiyaçları karşılayacak seviyede. Arka kısımda dört adet U S B üç nokta sıfır bağlantısı ve çifter DisplayPort ile H D M I portlarını görüyoruz. Buradaki H D M I noktalarının M H L destekli olduğunun da altını çizelim. B D M dört bin üç yüz elli U C'nin en önemli noktalarından biri Multiview dört K desteği oluşturuyor. Bu özellik sayesinde dört farklı kaynakları görüntüyü aynı anda ekran üzerinde ekranı dörde bölerek görüntüleyebiliyorsunuz. Bu sayede farklı ekranlar üzerinde tek panelden çalışabilme imkanı tanınıyor. kırk üç inç ekran boyutunda altmış hertz dört K görüntü sağlayan monitör üç yüz kandela parlaklık seviyesinin de sahibi. yüz yetmiş sekiz dereceye kadar görüş açısı sunan monitör I P S L C D bir panel kullanıyor ve B L E D arka aydınlatma sistemiyle de aydınlatma sağlıyor. Bizim inceleme masamızda daha çok video montaj işlerinde kullandığımız monitör bu anlamda bizden tam not aldı. Ancak elbette bu kadar büyük bir monitör karşısında oturmak biraz zahmetli olabiliyor. Yakın mesafeden bu denli büyük bir monitörü kullanmak en ince ayrıntıları görmeniz için ideal. Fakat bir o kadar da yorucu doğrusu. Bunu da söylemek gerek. kırk üç inç ekran boyutunda bir monitör olunca elbette iç dış kısmında kullanmak da isteyebilirsiniz. Philips'in bu monitörde çoklu kaynak girişimlerinde sahip olduğundan bu ihtiyacı karşılıyor. İster bir oyun konsolu bağlayarak oyun oynayın, ister video izleyin, sizi eli boş çevirmiyor. Fakat elbette bu monitörün öncelikle iş amaçlı geliştirildiğini ve oyun performansıyla pek de etkileyici olmadığını söyleyelim. Philips'in profesyonel monitörü B D M dört bin üç yüz elli U C özellikle video montaj, grafik ve C A D mühendislerine hitap ediyor. Büyük ve yüksek görselliğe sahip olan monitör önünde tüm detayları ayrıntılı şekilde görmek için rahatlıkla kullanılabilir. Monitör öte yandan Multiview dört K özelliğiyle bizden tam not aldı. Bu türde profesyonel monitör arayanlar yakından inceleyebilirler. Ben Buket Arslaner. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.